Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Konu Anlatımlı Problemler fasikülünde sayfa 61-62'de bulunan ikinci bölümün Karma Test 2 ile karşınızdayız. Denklem kurma problemlerinin karma test 2'si ile ikinci karma testi ile karşınızdayız. Toplamda 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla çözümlerimize başlayalım. Soru 1. Ne diyor bakalım. Bir sayının yarısının bir eksiğinin iki katı ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir demiş değerli arkadaşlar. Bir sayımıza ne diyeceğiz tabii ki burada hemen x diyeceğiz. X'in yarısının bir eksiğinin iki katı. Bak yarısının bir eksiğinin iki katı. 2'yi direkt dağıtıyorum. 2 çarpı x bölü 2 eksi 2. 2 ile eksi 1 çarparsam 2 gelecek zaten orada. 2'ler sadeleşince cevabımın x eksi 2, ilk sorumuzun cevabı C seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Gel bakalım 2. Bir sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının 3 katından 1 eksiktir. Mevcudu 23 olan bu sınıftaki erkek öğrenci sayısı kaçtır? Erkek ve kız olarak ayıralım. Kızların sayısı erkeklerin sayısının 3 katından 1 eksikmiş. O yüzden erkeklere ben x diyorum. Kızlar bunun 3 katından 1 eksik olarak bu şekilde yazılabilir. Zaten bana mevcudu vermiş. X ile 3x eksi 1'in toplamının 23, eksi 1'i karşıya attığımızda 4x'in 24'ten her tarafı 4'e bölersek x ne gelmiş olacak? 6. Zaten biz erkekler x dediğimiz için direkt cevap gelmiş oldu. 6 erkek cevabında ne olduğunu göreceğiz. A seçeneği olduğunu görmüş olacağız. Gel bakalım 3. Pay ve paydasının toplamı 13 olan bir kesrin pay ve paydasına 1 eklendiğinde değeri 2 oluyor. Buna göre bu kesrin payı kaçtır? Şöyle yapalım. Mesela pay diyelim. Bir de payda diyelim. Tamam mı? Paya A diyeyim. Şimdi düşün. Toplam 13 olan iki sayı düşün. Biri 5, biri 8. Zaten toplam 13 olan kesirlerden, toplam 13 olan pay ve paydadan payı 5 ise paydayı bulmak için ne yapman lazım? 13'ten 5'i çıkarman lazım. O zaman ben bunu da 13 eksi A diyorum. Sayısal yaptığım işlemin aynısını harfli olarak yapabilirim. Pay ve paydasının bir eklenecek. A'ya 1 ekliyorum. 13 eksi A'ya 1 ekliyorum ve değer kaç olmuş oluyor? 2 olduğunu görüyorum. O zaman bunun altında 1 var zaten. İçler dışlar yapacağız. 1 ile A artı 1'i çarparsam A artı 1. Burası 14 eksi A. 2 çarpı 14 eksi A. 2'yi dağıtıyorum. A artı 1 28 eksi 2A oluyor. Eksi 2A'yı bu tarafa 1'i bu tarafa atınca A artı 2A 28 eksi 1 3A buradan 27. Her tarafı 3'e böldüğümüzde A'nın 9 geldiğini söylüyoruz. Zaten ben kesrin payı benden istediği A olduğundan dolayı cevabında A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Mantık bu.
Gel bakalım 4. 40 metre derinliğindeki bir kuyunun dibinde bulunan yaratık. Gündüzleri 4 metre yukarı tırmanıp geceleri 1 metre aşağı kaymaktadır. Bu yaratık kuyudan çıktığı ana kadar toplamda kaç metre hareket etmelidir demiş. Şimdi bir günde ne yapıyor? 4 artı 1 eksi. Yani 3 artı yapıyor bir günde. 40 metreye tamamlayacağız. Şimdi burada güzel bir sorudur. Dikkat etmeniz gerekir bu soruya. Değerli arkadaşlar burada yani 40'ı ilk bulduğumuz anı, yani 40'ı bulduğu anda yola çıkmış olacak. Şimdi 4 ileri gittiği için ben burada 11 gün olsaydı diyorum. Yani tam orada 13 yapmıyorum. 11 gün olsaydı 33 artı olacaktı. Doğru mu? Doğru. 12. günde ne yapacak? 4 ileri 37, 1 geri ne yapıyor değerli arkadaşlar? 36. Okey diyoruz. Her günde 5 metre yol aldığını fark edelim. 5 metre hareket ediyor her gün. Ve 13. günde direkt 4 metre yukarı çıktığında iş bitiyor. Artık aşağı kayma gibi bir şans yok. Yukarı çıktı artık. İnsanlar için çok büyük bir tehlike. Korktuk. O zaman benim 13 gün ama 12 gün boyunca her gün şurada 5'er metre, son gün ise 4 metre yol aldığını görüyorum. 12 çarpı 5 artı 4'ten 64 metre yol almış olacak. Çünkü yol alma mutlak değer mantığıyla soruluyor burada. 4 gidiyor, 1 geri, toplam 5 metre hareket etmiş oluyor. Ama normal tabii ki ilk bulunduğu yerden 3 metre hareket ediyor. İkisi farklı şeyler. Buna dikkat edelim. Soruya çok dikkat ediyoruz. Gelsin bakalım 5. Alp, Boranay ve Cihan isimli 3 dağcı aynı anda bir dağa tırmanmaya başlıyorlar. Alp dağın 2 bölü 9'un tırmandığı anda Boranay dağın 2 bölü 5'ini ve Cihan dağın 1 bölü 6'sını tırmanmış oluyor. O anda Alp ile Boranay arasındaki yükseklik farkı 48 metre olduğuna göre Boranay ile Cihan arasındaki yükseklik farkı kaç metredir? Ne sorusu bu? 15. tipte hatırlarsanız bir kesir problemi. Kim var? 9 var. Kim var? 5 var. Kim var? 6 var. 9, 5 ve 6 çarparsak çok büyük çıkar ama bunların ekokları büyük ihtimalle 90 olacak gibi gözüküyor. Ben bunları 90'la, yani daha ne diyeceğim? 90x diyeceğim. Alp dağın 2 bölü 9'u. Alp 90x çarpı 2 bölü 9. Sadeleştirirsek 20x'te. Boranay 90x çarpı 2 bölü 5'ten sadeleştirdiğimizde 36x'te. Ve Cihan 90x çarpı 1 bölü 6 yaptığımızda da 15x'te. Alp ile Boranay arasındaki yükselti farkı arkadaşlar burada fark ettiyseniz 16x. İşte 16x'in 48 olduğu, her tarafı 16'ya böldüğümde de x'in 3, yani dağın 270 metre olduğunu anlayabiliyoruz.
Boranay ile Cihan arasındaki fark da burada değerli arkadaşlar ne olmuş olacak? Şöyle baktığımızda 21x. Boranay ile Cihan arasındaki farkın mutlak değeri diyelim ki 21x olsun. O da 21 ile 3'ü çarptığımızda 63. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. Mantık kısaca bu. Kesir problemlerinde paydaların ortak bir katında eşitlemeniz sizin için bir elzem. Mutlaka bunu yapın arkadaşlar. Haydi bakalım gelsin 6. Bir bilet kuyruğunda Berin baştan 20. ve Zeynep sondan 20. sıradadırlar. Berin ile Zeynep arasında 7 kişi olup Zeynep Berin'den daha önde olduğuna göre demiş. Bu kuyruktaki toplam kişi sayısı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Hemen kuyruğumuzu çizelim. Çizdik mi? Şimdi burada Berin baştan 20. sırada. Burada Berin diyelim. Şuradan kaçıncı sıradaymış? 20. sırada. Zeynep Berin'den önceymiş. O zaman Zeynep de şurada bir yerlerde. Zeynep şurada bir yerlerde diyelim. Zeynep. Zeynep de sondan 20. sıradaymış. Şurada. Ve aralarında kaç kişi varmış? 7 kişi var. Şurada 7 kişi var. Tamam. Bu kuyrukta toplam kaç kişi var demiş. Düşün bak. Şimdi 20 kişi burada var. 7 kişi burada var. 20'den 7 kişi çıkartırsam Berin sondan 13. sırada olmak zorunda. Berin baştan 20. sırada. Değil mi? O zaman Berin 20 artı 13. Ama ben hem 20'de Berin'i sayıyorum hem sondan 13. de Berin'i saydığım için iki defa Berin'i sayıyorum. Birini çıkartacağım. 33 eksi 1'den cevap 32. D seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz. Ya da tek tek parmak hesabıyla bile sayabilirsin. Ama zaman çok önemli. Gelsin bakalım 7. Duru parasının 2 bölü 7'siyle sinema bileti, kalan parasının, burada dikkat edin bakın, kalan parasının 1 bölü 3 ile tiyatro bileti alıyor. Sinema bileti tiyatro biletinden 40 TL pahalı olduğuna göre Duru'nun toplam parasının tutarı kaç TL'dir? Bir kesir problemi. Nelere bakacağım hemen? Paydalara 3 ve 7. O zaman ben paraya ne diyeceğim burada arkadaşlar? 21x diyeceğim. Çünkü 3 ile 7'nin çarpımı 21'i verecek. 2 bölü 7'si sinema. Sinema bileti dilim. 21x çarpı 2 bölü 7'den sadeleştirdiğimizde 6x. Kalan parası dediği için 21x'ten 6x'i çıkarttığımızda 15x. Bu kalan. O zaman bunun 1 bölü 3'ü 15x'in 1 bölü 3'ü bulduğumuzda da 5x. Bu da bizim tiyatro biletimiz. Sinema tiyatrodan 40 TL pahalı. 6x eksi 5x 40'mış. Yani x 40. Duru'nun toplam parasını biz 21x demiştik. 21x eşittir 21 çarpı 40'tan 20 ile 40'ı çarpsak 800, bir tane daha 40'tan 840. Doğru cevap A seçeneği gelir deriz değerli arkadaşlar. Çok güzel sorular var. Bence son yıllardaki en iyi fasiküllerden bir tanesi. Mutlaka alın arkadaşlar. İşler bayilerinden isteyin. Gelsin 8.
Bir marketin kasasındaki paralar ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kasada 10'luk, 20'lik ve 50'lik banknotlar mevcuttur. Kasadaki 10 TL'lik banknot sayısı 20 TL'lik banknot sayısının iki katından bir fazladır. Kasadaki 20 TL'lik banknot sayısı 50 TL'lik banknot sayısının yarısı kadardır. Kasada bulunan banknotların tutarı 2810 TL'dir. Buna göre kasada kaç tane banknot vardır demiş. Hemen bakalım arkadaşlar sistemimize. Şimdi elimizde ne var? 10'luk var, 20'lik var, bir de 50'lik var. 20'liklerin iki katından bir fazla, kasadaki 20 TL'lik banknot sayısı da 50'liklerin yarısı kadar. Okey, tamam. Şimdi 10'luklar 20'liklerin iki katından bir fazla. Yarısı kadarmış. Ben buraya x dersem 50'lik banknot sayısı 2x olur. 10 TL'lik banknot sayısı 20'nin iki katından bir fazlaysa 2x artı 1 olur. Tamam. Parasal değerleri mesela elimde 4 tane 10 lira var. Bunun parasal değerini ben nasıl bulurum? 4 ile 10'u çarparım. Basit yöntem. 10 çarpı 2x artı 1 10 liradan gelecek olan banknotların getirdiği parasal miktar. 20x 20'lerin, 50 çarpı 2x de 50 banknotlardan gelecek olan miktar. 2800 olmuş. Hepsinde birer sıfır var. 10'a bölersem bakın sıfırlar gidiyor. Böyle basit yolları bilin arkadaşlar. 2x artı 1 artı 2x artı 10x'in 281 olduğunu. Burada 1'i karşıya attığımda 10, 12, 14x 280'den sadeleştirdiğimizde 2, x'in 20 geldiğini göreceğiz. Kaç tane banknot vardır demiş bize. Buradaki banknot sayısına baktığımda şöyle ne geliyor? 2x, 3x, 5x artı 1'den 5 çarpı 20 artı 1'den ne gelmiş olacak? 101. Cevap da A seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Mükemmel bir soru daha. Gelsin 9. Bir okuldaki A, B ve C şubelerinde bulunan öğrencilerin yaşları toplamının şubelere göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. A, B ve C şubelerindeki öğrencilerin yaşlarının sırasıyla aritmetik ortalaması olan OA, OB ve OC arasında OA büyük, OB büyük, OC sıralaması bulunmaktadır. Buna göre A, B ve C şubelerindeki öğrencilerin sayıca dağılımı aşağıdaki grafiklerden hangisiyle gösterilebilir demiş. Şimdi yaşları toplamı bu şekilde. A sınıfındaki öğrencilerin mesela bu 120, burası 90, burası da ne olacak? 210'dan 150 derece geldi. Şimdi ben buradaki insanların bu yaşları toplamı bak burası. Dikkat etmen gereken ne? Burada yaşları toplamından bahsetmiş. Şimdi A yaş diyelim, AY diyelim ona biz. BY diyelim, bir de CY diyelim. Şimdi bunlar hepsi 30'un katları fark ettiysen. 90 30'un 3 katı, 120 30'un 4 katı, 5 katı. Yani ben buraya 3K dersem burası 4K, burası da kaç K olur? 5K. A'dakilerin yaşları toplamı 3K, B'dekilerin yaşları toplamı ne yapacak? 4K, C'dekiler de 5K.
Şimdi öğrencilerin yaşları sırasıyla aritmetik ortalaması olan OA, OB aritmetik ortalama nasıl buluyoruz? Yaş toplamını öğrenci sayısına bölüyoruz. Şimdi A'daki öğrenci sayısına X, B'deki öğrenci sayısına Y, C'deki öğrenci sayısına Z dersek, şu B Y dersek, buradaki Y ile bu Y karışmasın. Yani 3K bölü X'in büyük olmalı. OB ne? 4K, onu şuraya yazalım. Buradan 3K bölü X'in büyük olmalı. 4K bölü Y'den, o da büyük olmalı 5K bölü Z'den. Böyle bir mantık kurduk. Böyle bir sistem kurduk. Şimdi ne yapacağım? Ben kesirlerde üstleri eşitleyebilirim. Üstleri eşitlersem oradaki büyüklük mantığıyla aşağıdakilere de bakabiliriz. Hepsini 60'ta eşitlersek bunu ne yapmamız gerekiyor? 20 ile çarpmamız gerekiyor. 60K bölü 20x büyüktür. 60K bölü 15Y büyüktür. 60K bölü kaç? 12Z. Şimdi arkadaşlar düşünün kesirlerde. Buraya anlamış olabiliriz mesela. Şimdi üstler aynı. Mesela bunlar hepsi bileşik kesir mantığıyla yazılmış diye düşünelim. 3, 3, 3. Burada ne olmalı sizce? 3 bölü 1, 3 bölü 2, 3 bölü 3. Yani şöyle olmalı ki büyüklük olsun. Yani 20x'in buradan ne olması gerekiyor? 20x'in küçüktür 15y'den küçüktür 12z'den olduğunu söyleyebilirim. Direkt olarak bunu söyleme hakkım var. Burada 20x 15y'den küçük, o da 12z'den küçük olacağını söyleyebiliriz. Yani hiçbirinin eşit olma gibi bir şansı yok. Z burada C sınıfı. Yani katsayısı küçük olanın en büyük olması lazım. Yani Z büyüktür, Y büyüktür, X olacak. Benim sistemim. Şimdi Adana'da iki tane eşit var. Daha doğrusu üçü de eşit. Olmaz. Bursa'da iki tane eşit var. Olmaz. Şimdi 72, 144. Şimdi Z, Y, X'ten kastımız buradaki olaylar A, B, C. Şimdi kim var burada? Yani C büyüktür, B büyüktür, A sıralaması olacak. Şimdi şurası A, şurası B, şurası da C. 144, burası da 144 olacak. Yine eşitlik olmaz. Burada C 180, 120, 60. Evet, burada bakın C büyük, B büyük, A olabilir. Burada 120, 90, 210, 150. Bu da olma şansı var. 150, 120 ve 90'dan. Ama sisteme uyuyor mu diye bakmam gerekiyor. Mantık olarak bakmam gerekiyor. Mesela burada 60'ın katları olduğu için M deyip buraya 2M deyip buraya da 3M dersem burada yerine yazdığımda 20M, mesela yerine yazdığımda 20M, 30M küçüktür 45, 36M. Sisteme uyuyor. 150, 120, 90 yaptığımızda buraya 3N, buraya 4N, buraya 5N dersem X 60N, 60N, 60N oluyor. Burada eşitlik geliyor. Olmaz. O yüzden cevabın deniz seçeneği olduğunu da söyleyebiliriz. Biraz yoruma dayalı sistemler yapmaya çalıştık. Anlatmaya çalıştık. Umarım buradaki mantığı da anlamışsınızdır. Geçelim ona.
Evet, 10. sorumuzda yukarıda şekil 1'de 20 cm kısmı A ve B noktalarından iki çivi yardımıyla sabitlenmiş ve diğer iki tarafta eşit uzunluktaki kısımları serbest bırakılmış bir lastik verilmiştir. Lastiğin A noktasına itibaren serbest bırakılmış olan kısmı çekildiğinde boyu 2/5 oranında, B noktasına itibaren serbest bırakılmış olan kısmı çekildiğinde ise boyu 3/4 oranında uzayarak şekil 2'deki durum elde edilmiştir. Lastiğin şekil 2'deki kısmının toplam uzunluğu 650 cm olduğuna göre şekil 1'deki toplam uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi payda kesir problemi 5 ve 4. 5 ile 4'ü çarptık 20. O zaman ben eşit olduğu için buraya da 20x, buraya da 20x diyorum. 2/5 oranında artmış. 20x çarpı 2/5 ne olacak? 5 kere sadeleştirdiğimizde 8x, yani şu kısım 28x olmuş. Öbür tarafta 20x çarpı 3/4 oranında artmış. Şöyle yaptığımızda 5, 15x eklersek 35x olmuş. Buranın toplamının 650 olduğunu biliyoruz zaten. Toplarsak ne olur? 28x artı 35x artı 20'nin 650. Burası 63x 630 gelecek. X de buradan 10 gelmiş oldu. Şekil 1'deki toplam uzunluğu istiyor. Şekil 1'deki toplam uzunluk da 40x artı 20'den 420. Cevabın C seçeneği geldiğini bana söyleyecek. Mükemmel üstü bir soru daha. Gelsin karma test 2'deki 11. sorumuz. Bir kamyonun kasasına 7 buzdolabı ve 12 çamaşır makinesi ya da 10 buzdolabı ve 5 çamaşır makinesi boşluk kalmayacak şekilde sığmaktadır. Buna göre bu kamyonun kasasına en çok kaç tane buzdolabı sığdırılabilir demiş. Buzdolabına B, çamaşır makinesine Ç diyelim. 7 buzdolabı artı 12 çamaşır makinesi, 10 buzdolabı artı 5 çamaşır makinesi ile aynı sığma uzunluğuna sahipler. Bunu bu tarafa attığımızda 3 buzdolabı, bunu bu tarafa attığımızda 7 çamaşır makinesi. Yani buzdolabının 3 ile 7 21'de eşitlenir. Buzdolabının boyuna 7K dersek uzunluğuna, yerdeki sığma uzunluğuna kasaya, çamaşır makinesi de 3K olmuş olacak. O zaman kasa bunlardan biri 7B artı 12Ç'den 7 çarpı 7K artı 12 çarpı 3K'dan 49K artı 36K yani 85K yapar kasanın uzunluğu. Ben buzdolabı yapmak istiyorum. 85K'yı 7K'ya böldüğümde K'lar gidecek zaten. 12 defa olacak. Yani maksimum 12 tane ne yapabilirim buraya buzdolabı sığdırma hakkına sahip. Ve karma test 2'nin son sorusu arkadaşlar. Evli çiftler ve bekarların çalıştığı bir fabrikadaki çalışanlar ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kadınların sayısı bekar erkeklerin sayısına eşittir. Evli olan çalışan sayısı bekar kadın sayısına eşittir. Fabrikada 140 çalışandan 20'si evli kadın olduğuna göre çalışanlardan kaçı evlidir demiş. Şimdi fabrikada 140 çalışandan 20'si evli ise zaten ve kadınsa, evli kadınsa bunun <laughs> bir de kocaları olacak. 20 tane de evli ne olmuş olacak? Erkek olmuş olacak. Çalışanlardan kaç evlidir dediği için 20-20 daha cevabın 40 olduğunu direkt söylerim.
Burada başka şeyler sorulsaydı başka bir şey yapabilirdik. Tabii ki burada farklı bir çözüm yöntemleri de var. Yani sonuçta kadın, erkek, evli, bekar dediğimizde evli olan hem erkeğe hem kadına giriyor burada. Ona dikkat etmemiz gerekecek. Sonuçta evli olan erkek ve kadın sayısının birbirine eşit olması gerekiyor bizim normal şartlarımıza göre. Yani şöyle yapabilirdik. Kadın, erkek, şöyle ayıralım sistemi. Şöyle ayırdık. Burada da evli ve bekar dediğimizde zaten 20'si evli kadınsa, 20 tane evli kadın varsa 20 tane de evli erkek olmak zorunda. Yani 40 yapıyor zaten burada. Kadınların sayısı bekar erkeklerin sayısına eşitmiş. Evli olan çalışan sayısı 40 burada. Bekar kadın sayısına eşitmiş. Yani burası 40 olacak o zaman. 40, 20 daha 60, 80. Ne kaldı? Buraya da 60 kalmış olacak. Yani bekar kadın sayısı, kadınların sayısı da fark ettiysen 60 yapıyor. Bekar erkeklerin sayısı da eşit oluyor. Sistem uygun yani. Burada hani bir denkleme çevirebileceğim bir mantık şu anda yok. Belki soru değişebilir. Siz bu farklı bir çözümde görebilirsiniz. Ben ilettim şu anda. Bakalım. Evet, cevap C seçeneği olarak da 12. sorumuzu bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.